Deniz'i mi düşünüyorsun?
Ha, hı hı, evet.
Arasana gelsin okulun önüne.
Yok, boş ver.
Hadi gelsin. Ben de göreyim. Bir yere gider otururuz biraz.
Beşir, Bülent, hep birlikte. Ne güzel olur.
E söyle bugün almaya gelmesin Beşir seni.
Bizim evde öyle anlık kararlar alınamıyor maalesef. Akşamdan babama söylemem lazımdı.
Üf, aman okulda kalmam lazım dersin.
Bugün olmaz. Başka bir gün söylerim eve, otururuz bir yerde.
E hemen matmazel de takarlar peşine.
Ayarlamaya çalışırım. Ama bugün değil.
İyi tamam üf.
Çok beklemeyiz değil mi?
Yok ya, çıkarlar biraz.
Aa, o.
Kim?
Nihal'in dağda tanıştığı şu çocuk var ya. Meşhur Deniz. Oradaki siyah montlu. Ablamı almaya mı gelmiş?
Yok artık, ne münasebet.
Niye gelmiş öyleyse?
Geldiğimden haberi yok.
Aa, Deniz gelmiş.
Hadi sen mi çağırdın?
Hayır.
Güzel çocuk.
Ay, bizimkiler de burada tabii. Rezil olacağım çocuğun yanında.
Ne haber?
İyidir.
Sarp, Nihal.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Pelin, Deniz,
Ben de.
Memnun oldum.
Sarp.
Memnun oldum.
Ben de.
Nihal, çantanı alayım.
Merhaba.
Ne haber Bülent?
İyiyim sen?
Seni tanıdım, dağdaki haylazsın sen.
Kardeşim.
Merhaba.
Gidelim mi?
Ben de bir yerlerde oturalım diyecektim.
Çok iyi olurdu ama bugün olmaz. Keşke arasaydın gelmeden.
Sürpriz yapayım dedim ben.
Oldu vallahi. Siz gidin arabaya.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Motor senin mi Deniz?
Hayır Sarp'ın.
Hmm.
Abin mi diğeri de?
Hayır.
Şoförleri.
Ha iyi işte, o kardeşini götürsün. Biz de oturalım biraz. Pelin de gelsin.
Yok, başka zaman.
Aa, beni de çağırıyorlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben de görüşürüz.
Çok sevindim. Hadi bay bay, ara.
Tamam. Benim de gitmem lazım artık.
Ayarlayalım da hafta sonu çıkalım.
Konuşuruz. Memnun oldum.
Ben de hoşça kal.
Hoşça kal.
Ekildin.
Sorma.
Tamam mıyız? Gidebilir miyiz?
Hı hı, evet.
Motoru çok güzel.
Efendim Beşir. Ya deli yapmayın. <laughs>
Gerizekalılar. Kaza yapacaklar.
Ne oluyor?
Aptalların ne yaptığını görmedin mi? Kaza...
Aptal maptal deme. Doğru konuş. Onlar arkadaşım.
Ama saçma sapan işler yapıyorlar.
Evdekiler yetiyor. Bir de sen çıkma başıma. Hadi gidelim. Hadi.
Görüşürüz Beşir.
Görüşürüz.